Size sadece göz bebeğinizi bir cihaza okutup yaklaşık 25 WorldCoin kazanacağınızı söyleseydim ne derdiniz? Cevabınızı iyi düşünün. Çünkü şimdiden dünyada milyonlarca insan bunu yaptı. WorldCoin hem kripto para dünyasına hem de teknoloji dünyasına oldukça hızlı girdi. Çıkar çıkmaz yaptığı yükselişle ve Binance gibi iyi borsalara girişiyle birlikte bu yapay zeka coin'i baya baya ses getirdi. Bugün sizlere WorldCoin ve geleceğini anlatmaya çalışacağım. Bu videoyu hazırladığım sırada WorldCoin'in küresi, yani bu henüz çıkmamıştı. Yani ülkemize gelmemişti. Ama yakın zamanda ülkemize de geleceğini düşünüyorum. Çünkü 120 ülkede bu sistem kullanılacak. ChatGPT eminim çoğunuz biliyorsunuzdur. Aslında tüm dünyanın yapay zekayı dikkate almasını sağlayan bir yazılımdı. Hatta yazılımın ötesinde bir şey. Ve ChatGPT'nin yapımcısı OpenAI firmasının CEO'su Sam Altman, World ID adında bir şey geliştirdi. Üstelik bunu geliştirmek için kısa sürede milyonlarca dolar kaynak buldu. Ve dünyanın çeşitli yerlerine koyduğu Orb adı verilen cihazlarla da göz bebeklerinizi okutarak ücretsiz WorldCoin dağıtmaya başladı. Bedava peynir ancak fare kapanında olur mantığından yola çıkılarak açıkçası bu konunun ciddi anlamda sorgulanması gerektiğini düşünüyorum. Kanalımın adından da anlayacağınız gibi gerek yapay zeka konusunda gerekse de dijital dünya ile ilgili araştırmalar yapmaya çalışıyorum. Peki bu Orb nedir ve neden göz bebeklerinizi okuyor? Orb yapay zeka destekli bir cihaz. Dünyadaki her insanın göz yapısı farklıdır. Dünyada her insanın aynı iris'e sahip olma ihtimali neredeyse yok denecek kadar azdır. Iris, hani o gözün renkli olan kısmından bahsediyorum. Ve insanın vücudunda ömür boyu değişmeyen tek yer. Hatta birçok filmde de görmüşsünüzdür. Kasa açarken filan göz bebeklerini okutup açarlar. Kişiye özgü olduğu için de oldukça önemlidir. İşte Orb adı verilen bu cihaz sizin göz bebeklerinizi okuyarak size özgü bir kod oluşturuyor ve blok zincirde yapacağınız her işlemde sadece ve sadece bu kodla giriş yapabiliyorsunuz. Bunu yapabilmek için de World ID adı verilen bir programı telefonunuza yükleyip kayıt yaptırıyorsunuz. Tabii ben bu tarz şeylere henüz başlamadım. Zaten ülkemizde henüz aktif değil. İyi ki de değil. En sonunda da tarama için sizlere kod veriliyor. Ve o kodla Orb'un olduğu yerlere gidip gözünüzü okutuyorsunuz. Doğru kullanılırsa gerçekten iyi bir teknoloji gibi duruyor. İyi de bunu neden yapmalıyız? Yapay zekanın giderek gelişmesinden dolayı artık insan ve yapay zeka ayrımının zorlaştığı ve bu ayrımın ancak iris'le yapılabileceği düşünülüyor. Ama benim aklıma o halde şöyle sorular geliyor.
Ya bu yazılımın bir arka kapısı varsa? Sonuçta bizi yapay zekadan korumak için güvendiğimiz cihazda bir yapay zeka. Sizce bu işte bir gariplik yok mu? Öyle görünüyor ki iris okumanın bir sonraki aşaması da ele çip takılması olacak. Düşünsenize, Orb'dan bile 25 WorldCoin almak için sıraya giren milyonlarca insan varken çip için büyük bir talep olacağı gerçekten bir gerçek. Hele ülkemizi düşünürsek bu cihazlar ülkemize geldiğinde kuyruk olacağını söylersek abartmış olmam. Ama ben bu konuda açıkçası çok da iyimser olamıyorum. OpenAI Microsoft'a satılmadan önce açık kaynak kodluydu ve bu bile arka kapısı olabileceğine bir işaret. Yaradan'ın bizlere verdiği böylesine kusursuz bir şeyi yapay zekaya teslim etmek onun bu yapıyı anlamasını sağlayacaktır. Sonrası mı? İşte sonrasında umarım keşke yapmasaydık demeyiz. Kısacası WorldCoin bir süre daha adından söz ettirecek gibi duruyor. Bunu sadece bir kripto para olarak görüyorsanız bu video en azından arkasındaki teknolojiyi tanımanıza olanak verdi. Artık bana ayrılan sürenin de sonuna geldim. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız bir sonraki videomdan ön sırada yer ayırabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.